Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yepyeni bir videonun karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden hemen videomuz arkadaşlar Brawl Stars'ta. Şuradan şöyle geçelim arkadaşlar. Bu arada kupa kasacağız arkadaşlar. Kupa kasma serinin devamı için böyle iki bölüm sonra arkadaşlar. Bu bölümden sonra 50.000 kupa oldu, 5000 kupa olacağız arkadaşlar. Sizler için 5000 kupaya kadar çıkacağım arkadaşlar. Baya bir kasıyorum. Arkadaşlar ve arkadaşlar bu arada ben de normalde arkadaşlar bir canı yapmıştım sabah. Arkadaşlar saat değil de dakika olmuş arkadaşlar. Ama yarın da sabah bu sefer bir saat falan yapacağım arkadaşlar. Şu böyle daha tarz serilerinin devamı için videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere devam ediyoruz. Burada pustuydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ölmek istemedim. Mala. Ah be alıyorlar beni. Arkadaşlar şu an karlı arkadaşlar. 6'yı çalmış bulunmaktayız. Arkadaşlar 19 kupa yaptık. Şimdi sıradaki arkadaşlar kar olmuş rütbeye kasacağız arkadaşlar. Bu yapış kadar devam devam devam. Gerekirse arkadaşlar tek bir bölüm buna da yapsak olsa bile ne? Kardan olmuş yaptı. Tek bu olmaz arkadaşlar. Tek bu olmaz imkansız. Çünkü arkadaşlar yani 10 dakikalık tek yapsak. Arkadaşlar 15 dakikalık. Aga hepsi bana dalıyor. Nasıl? Hayırdır?
Calculating activist level.
Takım olduk arkadaşlar. Bunların ikisi takım olduysa ben de Shelly'le takım olurum yani. Arkadaşlar şu an gördüğünüz Shelly bana vurmuyor. Ben de Shelly'e vurmuyorum. Aferin lan. Helal. Helal geliyor. Nita. Başka Nita da koltuğu aldı. Sinirlendim arkadaşlar. Sinirlenme emojisi attım ona. Ben kaçar. Kaç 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 kaç. Oo. Oo oo oo. Olmadı olmadı olmaz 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 olmaz. Yok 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 olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Ben sıkıştım burada. Aga.
Ya aga öldüm ya. Aga olmaz böyle bir şey. İkisi de bana dalıyor. Herkes bana dalıyor. Bakın şu oyunun başında herkes bana dalıyordu. Yani ne yapayım yani arkadaşlar, böyle olmuş durumdadır. Devam edelim. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve normalde da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sabahları normalde canlı yapıyorum. Arkadaşlar lütfen arkadaşlar orada da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan buraya vururuz. Oradan da oraya vururuz. Buradan da oraya vururuz. Aldık bunu arkadaşlar. Üçlük olduk. Bu sefer enerjina. Bir de bir enerjina basmış olduk arkadaşlar. Geçenki eller daha iyiydi. Derken şeydi. Bir de mucize attım. Yarabbim git ya. Ne oldu? Onu aldın mı? Ne oldu sanki? Arkadaşlar onu aldı ama yine de. Öldü arkadaşlar. Aha. Aha. Aha, yaktım çıralarını. Yaktım çıranızı lan ikinizden de. Seni de alırım. Seni de alırım. Aynı yakarım. Ya arkadaşlar geri gelmesinde. Önceden arkadaşlar ben onu alıyordum. Arkadaşlar alıyordum da tekrar dedik tekrar oynayalım. Bir artı 8'imiz de oldu arkadaşlar. Günde 2 video atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani sabah ve akşam gümbür gümbür devam ediyoruz. Size her gün video atıyorum arkadaşlar. Çok sağ ol. Aksesuar bastı yani hiçbir şey yapamadı aksesuarda. Arkadaşlar onu aldırtmayacağım. Ben onu aldım. Şimdi gelme lan. Git. Git. Git işine bak ya. Hop onu da aldık. Çok güzel. İşte şuradan bir seni alalım derim. Seni bir alalım. Hala 9. Eksi yedim ya. Eksi yedim ya. Eksi 2 yedik aynen. Tekrar oynadı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya sen bu alayım dedim. Sen bana gelmişsin. Vuruyorsun. El bombasını yaptın ha. Lan git buradan. Git. Aferin lan. Ağzına adam gelmesin. Bak. Belki bunu attım. Ölmesini attım.
Truly groundbreaking.
Hop ben de yavrucu. Çünkü yavru daha doğmadı. Hı?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere. Biz orta kalmıştık. Böyle orta hala. Orada Piper vs oldu. Aa, kapşan kapşan. Şöyle. Hele be, hele hele. Lan hayır hayır hayır. Hoba ya. Sen benim kadar hızlı değilsin lan. Sen benim kadar hızlı olma. Ah be, dördüncü olduk arkadaşlar. Buradan aldık arkadaşlar. Ne güzel gidiyorduk. Arkadaşlar buradan aldık güzel. Hocam devam ediyoruz. Artık geldiği zaman 80-90 oluyor. Yani 30-20 kupa.
I'm detecting seismic activity.
Yani şu an 20 kupa falan eksik arkadaşlar. İki kere birinci olursam, bir kere de ikinci olursam tamam. Hı? Ona alsan gerizekalı. Şunu al, şunu ma. Bak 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 ya. Hop, onu aldık. Sen bitme lan, geldim Nita gel. Gel Nita gel. Ne oldu lan? Artist yapıyordun. Artiste bak ya. Artiste bak. Beşinci oldum artist ya da artist aldım arkadaşlar burada. Artistimizi de aldık. 81 19 kupa eksik. Pardon 20, pardon aynen 19 kupa eksik arkadaşlar. 19 kupa eksik. İki kere birinci olsak okey ya. İki kere birinci olsak okey. Arkadaşlar güzel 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 gidiyoruz şu an. Penny bize dağılmadı. Tamam güzel. Bunu aldık. Hayır, hayır ya. Bul aldı ya. Keşke alsaydım. Vuramadım. Ama bul bana da alacak biliyorum. Enerji en çok kimde? Bende. Niye? Ana bana da almadı lan. Aferin lan böyle ol. Bul haydır lan sen, haydır lan. Haydır bul. Sana haydır lan Penny. Penny atsana haydır lan. Nedir artiste bak ya. Artiste bak, öldü. Öldü öldü.
Aha ben de seni alırım hoş. Ona sıkıntı bir şey yok yani. Allah. Yani sen bana bir daha ultini dokundurursan seni çok pis yaparım. Çok pis yaparım, git. Ya aga dördüncü olduk. Artı 5'i buradan aldık, güzel. Fena değil lan. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş zaten 86 oldu. Artı 4 her zaman 90, 10, 12 mi 14 mi ne kupam eksik şu an arkadaşlar. Çok baya bir eksik bulunmakta arkadaşlar. Mortis. Mortis kaşınma git. İşine bak. Biraz da işine bak. Şey var arkadaşlar burada. Mortis onu alabilir mi? Allah. Aldı valla. Vallahi de aldı. Allah billahi aldı. Sen kime kapattın zannediyorsun Mortis? Yürü arkadaşım. Yürü be. Jackie sıkıntı yaratır. Jackie tamam gitti. Jackie çok güzel. Okey ya. Seni oradan çıkartmayacağım. Hop hop hop. Mortis'i de aldık arkadaşlar. Şu an iyiyim ya. Bir kişiyle öldükten sonra ölürsem artı 7 alırım. Şu an artı 7 alıyorum arkadaşlar. Oha oha ya hocam. Beleşten buldu bütün enerjileri ya. Aha. Bana da açık ya. Pıh. Baştan lan lan öldüm öldüm. Artı 7 aldım arkadaşlar. Ve artık son şey oldu arkadaşlar. 92 son şey arkadaşlar. Artı 6 92'ye. Bir artı 6 da alırsak bitmiyor.
So much ignorance, so little time.
Hemen güçlü olup artı 8 almamız lazım. Bu şekilde aldık arkadaşlar. Bu şekilde aldık. Sen bir gider misin? Bak bak. Karşım bak ya. Hadi yürü. Hadi baba. Sen yola ben yola alayım. Arka yoluna dedik ya. Bak bak. Gel lan yakına gel. Hadi. Hadi yakına gel hadi. Hadi hadi yakına gel. Şişmiyor beni. Gel lan. Senin şansına ben. Şimdi ya. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hadi bak ya. Gel şurada kapasite bize. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki maç görüşürüz. Arkadaşlar son şeyimizi aldık. O yüzden birazcık kötü. Bunları göstermek istemiyorum arkadaşlar. Bu videomuz burada. Arkadaşlar adam 2 X yediğim için oraya koyup gösteremedim. Arkadaşlar uzun geldi atacağız şimdi. Buraya da geldik, buraya da gösteremeyeceğiz. Oldukça hızlıyım şu an. Biraz durumdayız arkadaşlar. Like, abone olmayı.